İki kere bir, iki. Ee, nerede çorabımın teki? İki kere iki, dört. Ah, ekmeğin üstünü ört. İki kere üç, altı. Aa, bu ne güzel kahvaltı. İki kere dört, sekiz. Kahvaltıyı pek severiz. İki kere beş, on. Ee, nerede benim limon? İki kere altı, on iki. Tabakta yemek bırakılmaz ki. Hmm. Nerede kalmıştık? Hmm. İki kere yedi, on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere sekiz, on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere dokuz, on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. İki kere on, yirmi. Misafirler geldi mi? Gelmemiş. Hadi şimdi sondan başa. İki kere on, yirmi. Misafirler geldi mi? İki kere dokuz, on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. İki kere sekiz, on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere yedi, on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere altı, on iki. Tabakta yemek, oh, muz bırakılmaz ki. İki kere beş, on. E, nerede benim limon? İki kere dört, sekiz. Kahvaltıyı pek severiz. İki kere üç, altı. Aa, bu ne güzel kahvaltı. İki kere iki, dört. Ekmeğin üstünü ört. İki kere bir, iki. Ee, hani çorabımın teki? Şimdi son kez baştan sona hızlı. İki kere bir, iki. Hani çorabımın teki? İki kere iki, dört.
Ekmeğin üstünü ört. İki kere üç, altı. Ah bu ne güzel kahvaltı. İki kere dört, sekiz. Kahvaltıyı pek severiz. İki kere beş, on. Ee, nerede benim limon? İki kere altı, on iki. Tabakta muz bırakılmaz ki. İki kere yedi, on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere sekiz, on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere dokuz, on sekiz. Akşama yemeği bekleriz. İki kere on, yirmi. Misafirler geldi mi? Ah! Misafirler geldi. Üç kere bir, üç. Bu işi yapmak pek güç. Üç kere iki, altı. Hakem dedi penaltı. Üç kere üç, dokuz. Biz bu işte yokuz. Üç kere dört, on iki. Seni gidi kurnaz tilki. Üç kere beş, on beş. Hepimiz olduk kardeş. Üç kere altı, on sekiz. Buranın patronu biziz. Üç kere yedi, yirmi bir. Ay bu ne tatlı bir tekir. Üç kere sekiz, yirmi dört. Hadi kedinin üstünü ört. Üç kere dokuz, yirmi yedi. Öğretmen hep böyle çalışın dedi. Üç kere on, otuz. Zil çalınca biz yokuz. Arkadaşlar, bir kez daha hep birlikte söylüyoruz. Hadi Emre, üç kere bir, üç. Bu işi yapmak pek güç. Üç kere iki, altı. Hakem dedi penaltı. Üç kere üç, dokuz. Biz bu işte yokuz. Üç kere dört, on iki. Seni gidi kurnaz tilki. Üç kere beş, on beş. Hepimiz olduk kardeş. Üç kere altı, on sekiz. Buranın patronu biziz. Üç kere yedi, yirmi bir. Ay bu ne tatlı bir tekir. Üç kere sekiz, yirmi dört. Hadi kedinin üstünü ört. Üç kere dokuz, yirmi yedi. Öğretmen hep böyle çalışın dedi. Üç kere on, otuz. Zil çalınca biz yokuz.